Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde Çağın En Büyük Kalp Hastalığı ATEİZM ve DEİZM adlı kitabımda incelediğim bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Hepinizin de bildiği gibi etrafta şöyle bir tartışma dolanıyor. Diyorlar ki, ve bana da bu soru sıklıkla geliyor, İnsanlar, özellikle ateistler, iman edenlere diyorlar ki, bir ateist, daha doğrusu bir insan hem ateist hem de iyi kalpli olamaz mı? Ayrıca şu soru da sıklıkla geliyor. Bu soruyu da maalesef görüyoruz her yerde. Aynı zamanda bir insan hem ateist hem de zeki, akıllı olamaz mı? Bugün Kur'an ışığında bu iki soruya cevap vermek istiyorum. Kur'an'ın bu konuyla ilgili hükmü nedir? Bunu size detaylı ama kısa ve öz biçimde anlatmak istiyorum. İlgili ayetleri okuyarak size bu konuyu bugün burada tartışmak istiyorum. Şimdi Kur'an'a baktığımızda Enfal suresinin 55. ayeti bu konuyla ilgili çok düşündürücü bir mesaj veriyor. Ayeti okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne şerred devabi indallahillezine keferu fehum la yu'minun. Hiç kuşkusuz ki Allah katında hareket eden varlıkların en şerlisi inkar edenlerdir. Fehum la yu'minun. Onlar iman da etmezler. Bakın, Kur'an inkar edenlerin Allah katında şerli, şer yani kötü insanlar olduğunu apaçık bir biçimde ortaya koymaktadır. Ve onların da iman etmeyeceğini yine dile getirmektedir. Buradan apaçık bir biçimde anlaşılmaktadır ki Kur'an hem ateist ama hem de iyi bir insan, bir insanın böyle olabileceğini asla kabul etmemektedir. Bu iddiayı son derece sert bir dille ve apaçık bir biçimde çürütmektedir. Bunu açıkça anlıyoruz. Bazı insanlar yine bu konuda ısrar ediyorlar. Diyorlar ki hayır, ben falancayla tanıştım, bir arkadaşım var benim ateist ama çok iyi kalpli, çok iyi niyetli. Onlara soruyoruz, kaç yıllık arkadaşsınız bu insanla diye sorduğumuzda diyorlar ki 3 ay oldu, 5 ay oldu, 6 ay. Birazcık daha zaman geçsin bakalım. Görün bakalım o insan size yamuk yapıyor mu, yapmıyor mu?
Ya da şöyle bir kendiniz bir deney yapabilirsiniz. Şöyle bir test yapabilirsiniz. O insana paranızı emanet edin. Bakalım sonuç ne oluyor? Ya da karınızı emanet edin bakalım. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacaksınız? Denemesi bedava. Madem bu iddianızda ısrarcısınız, o zaman ben de size bu şekilde bir deney yapmanızı tavsiye ediyorum. Kur'an apaçık bir biçimde bir insanın, kafir bir insanın iyi kalpli olamayacağını beyan etmektedir. Bunun dışında insanın ateist ama akıllı olabilip olamayacağı mevzusuna gelince de Kur'an orada da çok düşündürücü bir mesaj veriyor o konuyla ilgili. Bakara suresinin 171. ayetinde Kur'an bu konuyla ilgili şöyle bir beyanda bulunuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Son cümlesini okuyorum. Summun bukmun umyun fehum la ya'qilun. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Fehum la ya'qilun. Artık onlar akıl işletmezler. Bakın, Kur'an iman etmeyenlerin akıl işletmeyeceğini apaçık bir biçimde gözler önüne seriyor. Bu ayetten anlıyoruz ki bir insan eğer şöyle bir iddiada bulunuyorsa, falanca bir profesör var, ateist ama çok akıllı, ama çok zeki diyorsa, bu insan bilmeden veya bilerek Bakara suresinin bu 171. ayetini inkar etmiş olmaktadır. Kur'an apaçık bir biçimde kafirlerin iyi kalpli de akıllı da olamayacaklarını gözler önüne seriyor. Bunun aksini iddia ederken son derece dikkatli olunmalıdır. Çünkü bunun aksini iddia etmek bu iki ayeti ezip geçmek anlamına gelmektedir. Başka bir deyişle inkar etmek anlamına geleceğinden bu konuda insanların son derece dikkatli olmaları gerekmektedir. Bu şekilde bunları söyleyerek videomu sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.